altı Haziran Pazartesi gününden herkese günaydın. Yeni bir haftaya ve yeni ay içerisinde girmiş bulunmaktayız. Takvimi şöyle bir değerlendirecek olursak özellikle dünkü e, haftaya bakış, daha doğrusu haftalık değerlendirme videomuzda da üzerinde durduğumuz bazı önemli konular vardı bu hafta takip etmemiz gereken. Bunlardan tabii ki en önemlisi hangisi? Perşembe günü Euro bölgesinden açıklanması beklenen faiz kararı olacak ve beklentide herhangi bir değişiklik olmadığını söylemiştik ve takvimde de bunu görüyoruz. Ancak hem Lagarde'ın hem de Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin açıklamalarına bakacak olursak Temmuz ayında en azından eksi faiz durumundan çıkma planları olduğunu biliyoruz. Tabii ki bu da Euro tarafında işleri pozitif yönde etkileyebilir. O yüzden Perşembe günü önemli olacak. Bugüne bakacak olursak bugün haftanın ilk günü olması sebebiyle herhangi bir açıklanması beklenen veri yok. üç yıldız veya e, önemli diyerek takip edeceğimiz herhangi bir aksiyon olmayacak takvim tarafında. Ancak tabii ki piyasanın açılışı ve geçtiğimiz hafta A D P ve tarım dışı istihdamın etkilerini bu haftada görmeye devam edeceğiz. Önemli haber başlıklarımıza geçiş yapalım. Küresel piyasalarda Çin morali. Küresel piyasalarda risk iştahı Çin'in başkenti Pekin'de salgın önlemlerinin gevşetilmesiyle yükseldi. E, biliyorsunuz ki yakın tarihte özellikle pandeminin tekrar e, risk durumuna gelmesi ve kısıtlamaların arttırılmasıyla birlikte özellikle küresel piyasalarda endeks tarafında satışların devam ettiğini görmüştük. Kısa vade, orta vade üzerinde ve bu en azından toparlanmaya yönelik bir e, haber olabilir. Tabii ki sadece bir haberle olmayacak ancak bu yönde bir algı oluşabilir. Ve bakacak olursak Çin'in başkenti Pekin'de Covid on dokuz önlemlerinin altı Haziran itibariyle büyük ölçüde gevşetilmesiyle Asya endeksleri haftaya yükselişle başladı. Ve tabii ki Avustralya hisseleri ise yarınki faiz kararı öncesi negatif ayrışıyor. Özellikle sabah saatlerinde Avustralya doları tarafında bir faiz kararı açıklaması olacak. Orada bir yükseliş durumu söz konusu. Ve bir sonraki haberimiz A B D resesyondan kaçabilecek mi haber başlığımız. Özellikle faiz artırımları sonrası A B D ekonomisinin resesyona girme ihtimali, en azından girme riskiyle ilgili birçok söylem mevcuttu ve bakacak olursak aslında genel itibariyle e, ekonomistlerin de görüşü A B D'nin olası bir resesyondan kaçınabileceğine inanıyor. Özellikle e, Rusya ve Ukrayna arasındaki konu da tabii ki tüm dünyadaki ekonomik dengeleri etkiledi ve Zandi Covid on dokuz ile Ukrayna Savaşı'nın en kötü ekonomik etkinliklerinin geride kaldığı varsayımı altında Fed'in ekonomiyi durgunluğa sokmadan sıkılaştırmasını en azından gerçekleştirebileceğine inandığını açıklamış.
Ve ons altına bakalım. Altında istihdam verisi sonrası agresif Fed baskısı. Altın A B D'de tarım dışı istihdam verilerinin beklentilerin üstünde gelmesi sonrası piyasalarda Fed'in agresif sıkılaşmaya devam edeceği beklentilerin etkisiyle yeni haftaya yatay başladı. Ve haftaya bin sekiz yüz elli dolar civarında başlayan ons altında ilk işlemler bu seviye etrafında gerçekleşti. Haftanın hem ilk gün olması hem de tarım dışı istihdamdan çıkış yapmış olmamız özellikle ons tarafında beklentilerin tam olarak net olmadığını ve yatay bir seyrin devam edeceğini en azından perşembeye kadar gösteriyor. Ve petrole bakalım. Petrolde Suudi zammı ve Çin etkisi. Petrol piyasalarında fiyatlamalara Suudi Arabistan'ın Asyalı müşterilerine yaptığı zam ve Çin'in başkenti Pekin'de bazı salgın önlemlerinin gevşetilmesi yön veriyor. Özellikle petrolün en çok darbe gördüğünü, darbe gördüğü zamanı hatırlayacak olursak pandemi etkisiyle talepteki ciddi bozulma petrol fiyatlarını resmen alaşağı etmişti ve buradaki olumlu beklentiler ve olumlu haberler tabii ki petrol fiyatlarını yukarı yönlü destekleyen en önemli etkenlerden bir tanesi. Ve Çin'in de başkenti Pekin'de bazı salgın önlemlerinin net bir şekilde bugünden itibaren gevşetiliyor olması petrol tarafında yukarı yönlü hareketlilikleri devam ettirebilir ve A B D ham petrol yüz on dokuzun, yüz on dokuz doların üzerine çıkarken Brent petrolde de yüz yirmi doların üstü görünmüş oldu. Teknik olarak da incelememize tekrar devam edelim. Özellikle haftalık değerlendirme videomuzu da dile getirdiğimiz üzere Euro dolar bu bölgeyi sevdi ve bu bölgede muhtemelen Perşembe gününü bekliyor olacak. bir sıfır altı elli dört ve bir sıfır yedi yetmiş altı bölgesi arasında Perşembe gününe kadar dalgalanma çift yönlü olarak görülebilir. Ee, özellikle bakacak olursak grafik dahi ne olacağını net olarak göstermiyor. Çünkü hem direnç bölgesi üzerinde ihlal hem de destek bölgesi altında büyük bir satış baskısı gerçekleşmişti. Yani her iki yöne de ihlal durumunun söz konusu olması iki yöne de sert hareketliliklerin Perşembe günü itibariyle yaşanabileceğine işaret. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolardaki beklentimiz neydi? Özellikle bölgenin altında fiyatlamanın yirmi dört seksen bire kadar devam etmesi ve hafta açılışıyla birlikte aslında piyasanın bu yönde bir toparlanma çabası içerisinde olacağını da dile getirmiştik. En azından beklentimize kıyasla kısa vade bir toparlanma döngüsü sterlin dolar tarafında başlamış gibi görünüyor. Tabii ki yirmi altı altmış altı ve yirmi dört seksen bir arasında dalgalanmalar hafta boyunca devam edebilir. Özellikle bölge altı ve bölge üzerinde o yönde hacim artacak gibi görünüyor. U S D Japon yenine bakalım. Hatırlayalım, özellikle bölgenin üzerinde kaldığı sürece zirve testi gerçekleştirebilir demiştik ve zirvenin üzerinde yüz otuz iki altı yüz yetmiş ile aylık çok önemli bir direnç bölgesi mevcut. Yine tabii ki hem A B D tarafından gelecek olan verilerle birlikte U S D Japon yenini ons tarafıyla da beraber düşünmemiz gerekecek. Bölge üzerinde hala pozitif bir etki gösterdiğini ancak bölgenin altına sarkması durumunda durumun negatife döneceğini söylemek mümkün.
Dolar T L'ye bakalım. Dolar T L bıraktığımız yerde durmuyor. on altı elli üç tepkisiyle birlikte özellikle haftalık değerlendirme videomuzda da söylemiştik. Üçüncü direnç, pardon destek teması dar bir bölgede gerçekleşmiş olması tekrar yukarı yönlü hareketi hızlandırabilir. Özellikle on altı elli üçün üzerinde orta uzun vade on yedi otuz üçlere doğru bir yönelim durumu söz konusu ve bu hareketi, bu beklentimizi on altı seviyesi üzerinde kaldığı sürece de gerçekleştirmesini ne yazık ki bekliyor olacağız. dax tarafına bakalım. dört saatlik grafikte dax'ta özellikle takip edeceğimiz artık on dört bin üç yüz otuz on dört bin iki yüz yetmiş altı bölgesi olacak. Bölgenin üzerinde kalması pozitif, bölgenin altında fiyatlamanın gerçekleşmesi tekrar negatif ayrışmaya sebep olacak. Teknik olarak bunu söylemek mümkün çünkü üçüncü temas, hatta dördüncü destek temas bölgesi ciddi anlamda önem arz ediyor. Şu anki görünüm bu şekilde. Ve ons grafiğine bakalım. Ons'ta da beklentimiz bölgenin üzerinde pozitif kalması yönündeydi. Ancak burada ufak da olsa bir ihlal gerçekleşmiş olması ons tarafında bin sekiz yüz kırk dördün altında bölgenin tekrar bin sekiz yüz otuz ikilere doğru test edilebileceğini işaret edebilir. O yüzden takibimiz kısa vade bin sekiz yüz kırk dört üzerinde pozitif, altında ise negatif yönde olacak. Ve Brent petrol. Brent petroldeki beklentimiz özellikle yine haftalık değerlendirme videomuzda da yer aldığı üzere yüz yirmi iki yirmi ve yüz yirmi dört sıfır sekiz bölgesi yakından takip edilmesi gereken bölge demiştik. Bölgenin altında kaldığı sürece yine pozitif kalmaya devam edecek ancak yüz on yedi doksan sekizin üzerinde, pardon altında bir, e, kademe kar satışı gerçekleşme ihtimaline karşı yüz on dört altmış yedi ve güçlü destek bulduğu ve dördüncü temas durumunda olan alanın test edilmesine kadar devam edebilir. Ve tabii ki Nasdaq. Endeks tarafına bakalım. Endeksteki beklentimizde on iki bin beş yüz elli altı on iki bin dört yüz kırk bir bölgesi üzerinde orta vade grafikte bir toparlanma, en azından direnç bölgesinin testine kadar varabilecek alımların gelebileceği yönünde. Tabii ki bu orta vade bir beklenti, kısa vade aslında yükselişin gerçekleşmesi orta vadeye kıyasla daha olağan görünüyor. Özellikle on iki bin dört yüz kırk iki seviyesinin altında kapanış olması durumunda ise on iki bin sıfır yetmiş testi tekrar grafiğimizde bekliyor olacak. S P beş yüze bakacak olursak Nasdaq'a paralel bir şekilde aynı beklentimiz burada da mevcut. dört bin iki yüz dört seviyesi üzerinde pozitife dönecektir. Buradaki konsolidasyon durumu muhtemelen bugün ve yarın devam edecek gibi görünüyor. Tabii ki dört bin yetmişin altında fiyatlama olması durumunda ise kısa orta vade üç bin dokuz yüz yetmiş yedi seviyesinin testi gerçekleştirilme olasılığı artacak. Aksi takdirde zirve üzeri tabii ki durum biraz daha toparlanmaya yönelik harekete dönecektir.
Kripto tarafına bakalım. B T C dört saatlik grafikte takibimiz devam ediyor. Özellikle bu noktayı haftalık değerlendirme videomuzda da yakından incelemiştik ve yirmi dokuz bin üç yüz dolar üzerinde beklentimiz otuz bir bin üç yüz kırkların pardon otuz bir bin üç yüz doksan sekiz seviyelerinin test edilmesiydi. Yani bölgenin test edilmesi yönündeydi. Bakacak olursak beklentimiz tek bir mumda gerçekleşmiş ancak hala bölgede satıcı grubunun bulunabileceğini unutmamak lazım. Özellikle otuz bir bin dokuz yüz on altı seviyesi üzerinde B T C için hızlı bir yükseliş senaryosu gerçekleşebilir. Aksi takdirde geri çekilme hala bölge arasında dalgalanmayla sonuçlanabilir. O yüzden iki bölge arasındaki hareketliliği takip edebiliriz. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da biraz daha pozitif bir görünüm mevcut. Neden? Çünkü henüz direnç bölgesine ulaşmış durumda değil. Ancak Ethereum için kısa vade grafikte yükselişin devam edebilmesi adına mutlaka bin dokuz yüz yetmiş iki doların üzerinde fiyatlama gerçekleştirmesi lazım. Aynı zamanda bu birinci, ikinci, neredeyse üçüncü ve dördüncü test hamlesi olacağından dolayı bu bölgede güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleştirmek zorunda yükselebilmesi için. Aksi takdirde bu hareket tekrar bin yedi yüz altı doları ve hatta daha da aşağı bir seviye görecek olursak bin dört yüz otuz üçlere kadar varacak bir satış baskısını da beraberinde getirebilir. Evet, gördüğümüz üzere aslında grafiklerde hareketlilik olacağını gösteriyor bu hafta piyasa. Piyasada tabii ki takip etmeye devam edeceğiz ve günlük olarak kademeli grafiklerimizi hep birlikte incelemeyi sürdüreceğiz. Haftanın ilk günü olması sebebiyle en azından öğleden sonraya kadar volatilitede düşük bir durum söz konusu olabilir. Ancak salı günü itibariyle hareketliliğin artacağını düşünüyoruz. O yüzden hem hafta sonu videomuzu hem de sabah videolarımızı kaçırmamanız sizin lehinize olacaktır diyelim ve hatırlatmamızı yapalım. Herhangi bir finansal okuryazarlığımız yoksa mutlaka ticaret öncesi uzman danışmanlarımızdan hem temel hem de teknik konularda destek istemeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Herkese her şimdiden iyi haftalar, bol kazançlar.